Ama
Öncelikle ben arkadaşımıza birkaç cümle cevap vermek istiyordum. Şimdi biraz önce kendisine sordunuz ya, işte üniversitede size başörtüsüyle girmeniz dayatılsa ya da istense ne düşünürsünüz?
oradan kaçacaksın galiba hafif hafif. <laughs>
İşte kişilik haklarıma yapılan bir saldırı olarak algılarım diye söyledi ve kesinlikle böyle bir şeyin olmasını istemem dedi. Yani kendiniz için istemediğiniz bir dayatmayı bir başkası için sistemi kutsamak, korumak adına nasıl isteyebiliyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Hemen cevap versin.
Ve sizin...
Evet.
Hemen cevap versin.
Okey. Pardon.
Tamam yani. Çünkü sonuçta dayatılan bir yani şöyle bir şey var. Şimdi din vicdani bir mesele. Dolayısıyla bir insan inanabilir ya da inanmayabilir. Bunun bir zorlaması olmaz.
Tabii ki.
O yüzden
Kesinlikle.
yani dini bir baskıya uğramayı uygun görmem. Aynı şekilde siz devam edin, ben daha sonra toparlayacağım.
Peki ben de bir şey